Evet, geldik temel yaşam desteğine. Temel yaşam desteği neydi arkadaşlar? Bizim bir halkamız vardı, hatırladık mı? Hayat kurtarma zinciri. Oradaki ikinci halka idi. Temel yaşam desteği. Temel yaşam desteği yapabilmemiz için öncelikle mutlaka sert bir zemin olması gerekiyor. Bunu unutmayalım. Üç grubumuz var. Yetişkin, çocuk, bebek. Yaş aralıklarını şöyle değerlendirecek olursak sıfır bir yaş bebek, bir sekiz yaş çocuk, sekiz yaş üstünde yetişkin olarak kabul ediyoruz. Şimdi yetişkinlerde temel yaşam desteğinden bahsetmek istiyorum. Yani dış kalp masajıyla yapay solunum ne zaman yapılır? Şimdi öncelikle bunu yapabilmek için hastanın kalbinin çalışmıyor olması lazım. Solunumun almıyor olması lazım. Evet, öncelikle olay yerine geldik. Mutlaka kendi güvenliğimi ve hasta yaralının güvenliğini sağladıktan sonra hastaya yaklaştım ama etrafta eğer onun yakını varsa, birinci derece yakını var ise mutlaka izin almalıyım. Daha sonra hastaya yaklaştım. Ee, seslendim. İyi misin, beni duyuyor musun dedim. Eğer cevap alamadıysam omuz başından hafif sıkarak iyi misiniz, beni duyuyor musunuz dedim. Cevap alamadıysam hastanın bilinci kapalı demektir. Bilinci kapalı olan hastaya eğer etraf kalabalık ise, başka insanlar var ise yetişkinlerde hemen yüz on ikiyi birisini yüksek sesle arattırıyorum. Evet, hastayı sert bir zemine aldım, sırt üstü yatırdım, yanına diz çöktüm. Daha sonra onu sıkan giysiler var ise giysilerini gevşettim. Şunu unutmayalım, kıyafetin üstüne temel kalp masajı yapılmaz. Mutlaka kıyafetini açmamız gerekiyor. Hızla A B C'ye geçeceğim. Hatırlayalım, A neydi? Ağız içine baktım, görüyorsam cisim çıkarttım. Sonra ne yapacağız? A'yı tamamlamak için baş geri çene yukarı pozisyonu verdik. Evet, A'yı tamamladık. Sonra ne yapacağız? B'ye geldik. Bak dinle hisset yaptık on saniye süresince. Baktım, nefes almıyor. İşte temel yaşam desteği yapmaya karar verdik. Orayı da şöyle e, görsellerinden gidelim. Bakın. Evet, şu göğüs kafesini görüyorsunuz. Bu göğüs kafesini iki eşit parçaya böleceğiz. İki eşit parçaya böleceğiz. Yani elimin işaret parmağını üst başlangıç noktasına, diğer işaret parmağımı da alt tarafına koyacağım. İki eşit parçaya bölmüş olacağım göğüs kafesini. Şurayı iki eşit parçaya bölmüş olacağız. Böldükten sonra alt yarısına, yani şöyle böldüm.
Alt, alttaki elimi kaldırdım. Güçlü olan elimle altta olacak, sağlam olan. Evet, elimin topuğunu oraya yerleştirdim. Diğer elim üzerine kenetledim. Elimin şu topuk kısmıyla kalp masajı yapmaya başladım. bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve dokuz ve on ve on bir, on iki, on üç, on dört diye sayarak gittik. Şimdi kalp masajı yaparken göğüs kafesini yaklaşık yetişkinlerde beş santim çöktürdüm. Dakikada kaç bası olacak demiştik nabızı anlatırken, yaklaşık dakikada yüz bası olacak şekilde ayarlayacağız. Evet, otuz kalp masajı yaptıktan sonra baş geri, çene yukarı pozisyonu vererek solunum vereceğim. Bakın, elimi alnına koydum, burun kanatlarını kapattım. Alttaki elim boynunda ya da çenesinde. Evet, bir derin nefes aldım, hastaya üfledim. Daha sonra çekildim, burun kanatlarını açtım. İçeriye verdiğim nefesin dışarı çıkmasını bekledim. Sonra ikinci defa nefes verdim. Sonra tekrar otuz kalp masajı, iki suni solunum, otuz kalp masajı, iki suni solunum olarak devam ettik. Ne zamana kadar devam edeceğiz? Ta ki yüz on iki gelinceye kadar ya da hasta yorulunca, ben yoruluncaya kadar ya da hastadan tepki gelinceye kadar. Yani üç koşul gerekiyor. yüz on iki gelinceye kadar, hastadan tepki gelinceye kadar, ben yoruluncaya kadar bu işleme devam ediyoruz. Göğüs kafesinin üçte birini çöktürüyoruz. Bu beş santime tekabül ediyor yetişkinlerde. Çocuklarda bu beş santim, bebeklerde ise dört santime tekabül ediyor. Evet, şöyle görsellerine bakalım temel yaşam desteği yaparken. Bilinç kontrolünü yaptım. yüz on ikiyi arattırdım. Ağız içine baktım. Varsa cisim çıkarttım. Baş geri çene yukarı pozisyonu verdim. doksan derecelik açı ile. Vaktinde set yaptım. Nefes almıyorsa kalp masajına başladım. otuz kalp masajı yaptım beş santim çöktürerek. otuzu tamamladıktan sonra iki suni solunum yaptım. otuz kalp masajı, iki suni solunum olarak devam ettik. Evet. Ee, yüz on iki arama sırası olarak da eğer ben yalnız isem yetişkinlerde yüz on ikiye nefes alıp almadığına emin olduktan sonra aramam gerekiyor. Ama ortam kalabalıksa hemen yüz on ikiyi aratmam gerekiyor. Çocuklar bir sekiz yaş aralığındakiler çocuk. Çocukta temel yaşam desteği aslında yetişkinlerle hemen hemen aynı. dört tane fark var. Öncelikle yine geldim, güvenliğimi aldım, kendimi tanıttım, iznimi aldım. Hastaya seslendim. İyi misin, beni duyuyor musun? Cevap alamadım, omuz başlarından sıktım. Tekrar cevap alamadım, bilinç kapalı.
Ortam kalabalık ise hemen yüz on ikiyi arattırdım. Hastayı sert bir zemine aldım. Yanına diz çöktüm. Sıkan giysileri, kıyafetlerini çıkarttım ve hızla A B C'ye geçtik. Yine elimin işaret parmağıyla ağız içine baktım. Varsa bir şey çıkarttım. Yoksa uğraşmadık. Sonra ne yapacağız? Baş geri çene yukarı pozisyonu verdim. doksan derecelik açıyla bak dinle hisset yaptım. on saniye süreyle. Evet, nefes almıyor. Nefes almayan bir insanın C'yi yapmaya gerek yok. Yani dolaşımı değerlendirmeye gerek yok. Çünkü kalbi, e, solunumu durmuş kişinin de kalbi durmuş demektir. Evet. Bak dinle hisset yaptım. Daha sonra ne yapacağız? Yetişkinlerde temel yaşam desteğine kalp masajıyla başlamıştım. Ama çocuklarda fark bir. Temel yaşam desteğine suni solunumla başlayacağım. Yetişkinlerde kalp masajıyla başlamıştım. Çocuklarda suni solunumla başlayacağım. Hemen ne yaptım? Baş geri çene yukarı pozisyondayken burun kanatlarını kapattım yine. İki nefes vereceğim yine yetişkinlerdeki gibi, ancak fark iki. Yetişkinde bir ciğer dolusu vermiştim. Çocukta ise yarım ciğer dolusu nefes vermem gerekiyor. Evet, birinci nefesimi verdim. Çekildim, boşalmasını bekledim bir saniye aralıkla. İkinci nefesimi verdim. Daha sonra yine kalp masajı yapacağım bölgeyi buldum. Aynı yetişkinlerdeki gibi göğüs kemiğini, ortadaki ima tahtası dediğimiz göğüs kemiğini iki eşit parçaya böleceğim. Alt yarısını elimin topuğunu yerleştireceğim. Fark üç. Yetişkinlerde kalp masajını iki elle yaptım. Biri topuğunu yerleştirdim, diğerini üzerine kenetlemiştim. Çocuklarda ise bunu sadece tek elle yapacağım. Yine elimin topuğuyla otuz kalp masajı yapacağım. Yine beş santim çöktüreceğim. Dakikada yüz santim olacak, yüz bası olacak şekilde ayarlayacağım. Mutlaka dirseklerimi kırmadan etkili bir e, masaj yapmak istiyorsam dik olacak. Evet, otuza iki, otuza iki devam edeceğiz. Ta ki ne zamana kadar? yüz on iki gelinceye kadar, ben yoruluncaya kadar ya da hastadan tepki gelinceye kadar devam ediyoruz. Şimdiye kadar dikkat ettiyseniz üç tane fark saydım. Dördüncü fark nedir acaba? Şöyle düşünelim. Eğer ben yalnız isem, Benden başka kimse yoksa, yani tek ilk yardımcıysam yüz on ikiyi ne zaman arayacağım? Farkın birisi bu. Yetişkinlerde nefes alıp almadığına emin olduktan sonra aramıştık. Ama, e, çocuklarda ise beş tur temel yaşam desteğini tamamladıktan sonra yüz on ikiyi kendim arayacağım. beş tur temel yaşam desteği nasıl olacak? otuz kalp masajı, iki suni solunum, bir tur demektir. Bunu ne yapacağım? beşe tamamladıktan sonra eğer yalnızsam kendim yüz on ikiyi aramam gerekiyor. Evet, ne yaptık? Daha sonra hastanın tepki gelinceye kadar devam ettik. dört, beş santim çöktürdük yine. Evet, tepki geldiğinde yine emin olmak için bak dinle hisset yaptım. Evet, emin oldum. Nefes alıyor. Bıraktım ve hastaya koma pozisyonu verip beklettim. Evet, bebeklerde ise sıfır bir yaş aralığı. Bunda ise yine geldim olay yerine, bütün güvenlik önlemlerimi aldım, kendimi tanıttım, iznimi aldım. Daha sonra yetişkinlerde bilinç kontrol etmiştim, seslenmiştim, omuz başlarına dokunmuştum. Çocukta da aynı işi yapmıştım. Bebekte bunu yapamayız ancak bebekte ne yapabiliriz? Bakın, ayak topuklarına vurabilirim ya da avuç içini şöyle sert olarak bastırarak bilinci kontrol edebilirim. Eğer bilinç açıksa bebek hemen elini yumar ya da ayağına vurduğunda ayağını refleks olarak çeker. Evet. Bilincini kontrol ettim. Eğer bilinç kapalıysa hemen etraftan yardım istedim. yüz on ikiyi eğer kalabalıksa yüz on ikiyi arattırdım. Hemen bebeği sert bir zemine aldım. Sıkan giysiler var ise kıyafetlerini çıkarttım ve yetişkinde temel yaşam desteğine neyle başladık? Kalp masajıyla başladım. Çocukta neyle başladım? Solunumla başladım. Bebekte ise temel yaşam desteğine yine solunumla başlayacağım. Ancak bu solunum bebekte, yetişkinde tam ciğerdi, çocukta yarım ciğerdi, bebekte ise bir yanak dolusu. Aynen bu şekilde nefes vermem gerekiyor. Yalnız yetişkinde ve çocukta ne yaptım? Burun kanatlarını kapatıp ağızdan vermiştim nefesi. Çocukta, bebekte ise ağız ve burunu ağzımın içine alacak şekilde getiriyorum ve bir ağız dolusu nefesi veriyorum. Çekiliyorum, boşalmasını bekliyorum bir saniye. İkinci nefesi veriyorum. Daha sonra kalp masajı yapacağım bölgeye geçiyorum. Şimdi yetişkinde ve çocukta ne yapmıştık? Göğüs kafesini iki eşit parçaya bölmüştük. Alt yarısına elimin topuğunu tam ortasına yerleştirerek otuz kalp masajı yapmıştım.
Evet, çocuk bebeklerde ise bu durum biraz daha farklı. Onlarda ise hayali meme çizgisinin, bakın şurada göstermek istiyorum. Şurayı hayali meme çizgisi olarak kabul eder isek, hayali meme çizgisinin bir santim yani bir parmak altına yine göğüs kemiğinin tam ortasına yapıyorum. Kaç santim çöktüreceğim? Yetişkinde beş santim, çocukta beş santim, bebekte ise bu dört santime tekabül ediyor demiştik. dört santim çöktürecek şekilde yüzük ve orta parmağımla kolum yine dimdik olacak. otuz kalp masajı yapacağım. otuz kalp masajı iki suni solunum, otuz kalp masajı iki suni solunum. Hastadan tepki gelinceye kadar devam edeceğiz. Eğer hastadan tepki gelirse bırakacağım. Tekrar bir bak, dinle, hisset yöntemiyle on saniye değerlendirerek hasta nefes alıp almadığına emin olduktan sonra ikinci değerlendirmemi yapıp koma pozisyonu vermem gerekiyor. Bakın. Evet, geldik hava yolu tıkanıklığına. Şimdi hava yolu tıkanıklığı nasıl olur? Soluk borumuzun üstüne herhangi bir cisim gelip oradan hava geçişini engellemesi sonucu oluşur. Şimdi bazen cisim gelir, o e, nefes borumuzu tamamen kapatır. Hiç dışarıdan hava girişi söz konusu olmaz. Biz buna tam tıkanma diyoruz. Bir de ne yapıyor? Nefes borusunu yarım e, tıkıyor, tam kapatmadığı için hava geçişi vardır. Buna da biz kısmi tıkanıklık diyoruz. Evet, kısmi tıkanıklıkta belirtiler nelerdir? Kişi kısmi tıkandığında öksürür, nefes alabilir, konuşur. Evet, bu durumda hastaya yapacağımız ilk yardım ne olmalı? Asla hastaya dokunmayalım, öksürmeye teşvik edelim ve öksürsün. Kısmi tıkanıklıkla. Ama bir tam tıkanıklık söz konusu ise artık iş büyüdü. Cisim belirgin. Artık e, çok çıkartma şeyinde değiliz. O yüzden Heimlich manevrası yapacağız tam tıkanmalarda. Tam tıkanmalarının belirtilerinden bahsedelim önce. Kişi nefes alamaz, konuşamaz, öksüremez ve rengi morarmaya başlar. İki elin boynundadır. Bu Dünya Sağlık Örgütü'nün boğulma işareti arkadaşlar. Evet, e, boğulma şeklindedir. Artık yüzü de morarmaya başlamıştır. Bu durumda Heimlich manevrası yapmam gerekiyor. Hasta mutlaka ayakta ya da oturur pozisyonda olabilir. Hastanın yanına gel, arkasında dur. Bir elle göğsü destekleyerek öne doğru eğilmesini sağla. Diğer elinin topuyla, şu kısmıyla beş kez sırta süpürerek vur. beş kez. Baktım iki kürek kemiğinin arasına beş kez süpürerek vurdum ama cisim çıkmadı. Hemen Heimlich manevrasına geçmem gerekiyor.
Evet, hasta ayakta ya da oturur pozisyonda olabilir. Hastanın yanına geç, arkasına doğru geç. Şu elimi kavradım, göğsünün olduğu yere yasladım. Sırtına iki elimin kürek kemiğiyle hafif başını öne eğerek iki kürek kemiğinin arasına beş kez süpürerek vurdum. Baktım çıkmadı. Hemen Heimlich manevrasına dönmem gerekiyor. Ne yaptım? Hastanın şu parmağıma bir çıkıntı oluşturdum. Tam bunu kaburga kemiğiyle e, göbek deliğinin arasında, ortasında olan yere yerleştirdim. Diğer elimi üzerine kavradım. Geriye yukarıya, geriye yukarıya J yaptım. Bunun adı Heimlich manevrası. Evet, bu durumu ne zaman de- devam ettim? beş kez karna bası yaptım, beş kez sırta vurdum. beş kez karna bası, beş kez sırta devam ettim. Ta ki cisim çıkıncaya kadar. Cisim çıkmaz ise zaten biz ne dedik? Beyin en fazla on dakika oksijensizliğe dayanabiliyor. Eğer on dakika buna oksijen gelmezse beş dakikadan sonra yavaş yavaş beyin kendini kapatmaya başlıyor. Zaten on dakika gibi bir vaktimiz var. on dakika sonra bilinç tamamen kapanacak demektir. O zaman bilinç kapanı, zaten nefes almıyor. Ne yapmam gerekiyor? Temel yaşam desteği yapmam gerekiyor. Bakın, Heimlich yapılan bölgeyi tam olarak anlayabilmişsinizdir umarım. Mutlaka elinizi bir çıkıntı yapacaksınız. Yumruk oluşturacaksınız. Diğer elinizle onun üzerine kavrayıp geriye yukarıya, geriye yukarıya devam edeceksiniz. Bakın şu şekilde. Eğer evde yalnızsak şu şekilde koltuktan, sandalyeden destek aynı bölgeye manevra yapabiliriz. Evet, bu şekilde. Bebeklerde ise, bebeklerde ise bu durum biraz daha farklı. Çünkü bebeği e, şey yapamazsınız. Hemen ilk yardımcı kolunun üzerine aldım, yatırdım ters olarak. Ağız içinde baş parmağımla e, ya da serçe parmağımla kontrol ettim. Yüzüstü elimin üstüne yatırdım. Sırtına, kolumun altına bacağını kıstırdım. Sırtına beş kez süpürerek vurdum. Baktım cisim çıkmıyor. Hemen ne yaptım? Ensesinden hastayı kavradım. Diğer kolumun üzerine yatırdım. Sürekli yalnız parmağım burada kontrol halinde, elde ağızdan cisim çıkarsa göreyim diye yatırdım. Yine aynı e, şey kalp masajı yapar gibi göğüs kemiğinin alt kısmına iki parmağımla karnın üst kısmına baskı uygulayacağım.
Bastık beş kez. Yani beş sırta, beş karna, beş sırta, beş karna diye devam edeceğiz. Ta ki cisim çıkıncaya kadar. Cisim çıkmazsa ne yapacağız? Hastanın zaten bilinç kaybolacak. Bilinç kaybolduktan sonra da temel yaşam desteğine başlamamız gerekiyor. İşte bir bebekteki Heimlich'i gösteriyoruz. Bebek böyle bu kadar sakin olmaz ama arkadaşlar çırpınır vaziyette olur büyük bir ihtimal.